Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir yemek tarifiyle karşınızdayım. Pazarda bol bol olan sebzeleri farklı farklı nasıl yapabiliriz diye çok düşünüyorum ve o tarifleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bundan önce paylaştığım özellikle sebze yemeklerini çok ama çok beğeniyorsunuz ve yorumlarınız beni destekliyor. İşte bu da onlardan biri. Kabak graten yapıyoruz. Kabak sevmeyene bile yedirir. Gerçekten çok lezzetli. Yapımı da çok kolay. Evdeki malzemelerle çok güzel, çok lezzetli bir kabak yemeği yapacağız. Hadi yapalım mı? Buyurun bakalım.
3 tane büyük kabak kullanabilirsiniz. Benimkiler biraz küçük olduğu için ben 4 tane kullanıyorum. Şöyle çatalla çizdim. Bir güzel yıkadım kabaklarımı. Şöyle şekilli doğrayıcım var. Onunla böyle dilimlere ayırıyorum. Ne çok çok kalın ne de ince olsun. Orta kalınlıkta olsun. Çünkü pişince, kızarınca da yok olsun istemiyoruz kabaklar. Şimdi şöyle bir kaseye alıyorum. Çok güzel bir şekilde soslayacağız. 2 diş sarımsağı ezdim. Üzerine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve biraz da zeytinyağı ilave edeceğim. Şöyle yaklaşık 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağını da koyuyorum. Kabakları çok güzel bir şekilde soslayacağız. Lezzetine lezzet katacak. İsterseniz bu yemeği sadece kabaktan yapmayabilirsiniz. Güzel kabakların üzerine kıymalı bir harç ya da tavuklu bir harç da koyabilirsiniz. Ben size sadece kabaklı versiyonunu göstereceğim. Şimdi kabakların üzerine hazırlamış olduğum sosu gezdiriyorum ve bir güzel ellerimle kabağın her tarafına tüm kabaklar bu sostan nasibini alana kadar karıştırıyorum. Dikdörtgen borcam tepsiye şöyle kabaklarımı diziyorum. Fırına atacağız şimdi. 190 derece alt üst ayardaki fırında her tarafı nar gibi kızarana kadar kabaklarımızı pişiriyoruz. Kabakların üzerine güzel bir beşamel sos yapacağız. 2 yemek kaşığı tereyağını tencereme alıyorum ve bir güzel eritiyorum. 2 yemek kaşığı dolu dolu yemek kaşığı yalnız un koyuyorum. Şöyle un kokusu çıkana kadar bir güzel kavuracağım. Çok fazla rengi değişsin istemiyorum. Beyaz beyaz kalsın istiyorum. Sadece unun o kötü kokusu çıksın. Bakın şöyle köpük köpük olduğunda tamamdır. Yani un kavrulmuştur. Şimdi üzerine 500 mililitre yani 2,5 su bardağı süt ilave ediyorum. Çok koyu kıvamlı bir beşamel sosu olmayacak. Hafif böyle sıvı kıvamlı olacak ki kabakla beraber de pişsin. Bir tutam tuz, bir tutam da karabiber ilave ediyorum. Ve kıvam alana kadar karıştırarak pişiriyorum.
İşte beşamelimiz hazır. Bakın kıvamı bu şekilde. Çok katı değil. Zaten durunca da katılaşıyor biliyorsunuz. Artık ocaktan alabilirim. İşte fırında güzelce kızaran kabakların üzerine hazırlamış olduğumuz beşamel sosu gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde beşamel sosu koyuyorum. Bir su bardağı da rendelenmiş kaşar var. Onu da şöyle beşamel sosun üzerine koyuyorum. Ve kaşarlar eriyene kadar fırında bir güzel pişiriyorum tekrar. İşte kabak gratenimiz fırından çıktı. Dumanı üzerinde hala pişmeye devam ediyor. Kaşar peynirleri erimiş, harika, nar gibi de kızarmış. Artık servis zamanı, servis edebiliriz. Muhteşem kokuyor. Dediğim gibi kabağın üzerine kıyma ya da tavuk da koyabilirsiniz. Daha bir ana yemek haline getirebilirsiniz. Ama hafif bir öğlen yemeği istiyorum derseniz de benim yaptığım gibi sadece kabakla da yapabilirsiniz.
İşte gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Üzerindeki muhteşem beşamel sosu, uzayan kaşar peyniriyle gerçekten harika bir yemek oldu. Umarım siz de benim kadar seversiniz. Bu videoda ilk kez sizinle de karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.